Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Deniz Serkan Vural. Yani ben, Bendeniz Serkan Vural. Ee, bugün teminat mektubu nedir? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Minik, senin teminat mektubuyla alakalı hiçbir fikrin var mı?
Var abi tabii ki. Yaptıklarım yapacaklarımın teminatıdır.
Tabii tabii bizlerde de söz senettir. Başka?
Abi sözünü tutmazsam adam değilim.
<laughs> Yok kardeşim. Şimdi diyelim ki biz bir firmayla çalışacağız. Adamın karşısına gidip şöyle bir şey diyebilir miyiz? Abi bizde söz senettir. Abi yaptıklarımıza bak, yapacaklarımızın teminatıdır. Sözümüzü tutmazsak adam değiliz. Sence böyle bir şey kabul ederler mi?
Etmezler abi.
O zaman bunun bir yolu var. Şimdi biraz bunlardan bahsedelim. Teminat mektubu bir bankanın müşterisi adına üçüncü kişiye verdiği belirli bir yüklenicinin ve tedarikçinin işini yapmaması veya da parasını ödememesi durumunda banka tarafından belirli bir miktarın ödeneceğini garanti eder. Teminat mektubu ticari işlemlerde ve projelerde riskleri azaltmak için sıkça kullanılan bir yöntemdir. Kaç çeşit teminat mektubu vardır? Biraz bunlardan bahsedelim. Birincisi geçici teminat mektubu, ikincisi kesin teminat mektubu, üçüncüsü avans teminat mektubu, dördüncüsü nakit teminat mektubu, beşincisi kira teminat mektubu, altıncısı e, gümrük teminat mektubu, yedincisi yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır <laughs> mektubu, sekizincisi abi bizde söz namustur teminat mektubu falan diye uzunca gidiyor. Ama bizi burada ilgilendiren ilk dört madde. Geçici teminat mektubu nedir? Bir firmanın ihale süresince şartlara uyacağını ve ihaleyi kazandıktan sonra sözleşmeyi imzalayacağını taahhüt eden bir teminat türüdür. Kesin teminat mektubu nedir? İhaleyi kazanan firmanın sözleşme şartlarına uygun bir şekilde işi tamamlayacağını e, garanti eden bir teminat türüdür. Avans teminat mektubu nedir? Alıcının yükleniciye ödediği avans ödemesinin işi gerektiği gibi yapmadığı takdirde iade edileceğini garanti eden bir e, teminat mektup türüdür. Şimdi bu avans e, teminat mektubundan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi genelde e, şahıslar evlerini mesela oradan örnek verelim. Evlerini tadilat yaptırmak istiyorlar. Tadilatın boyutu bir milyon gibi bir rakam tutuyor. İşi yapacak olan firma sizden iki yüz bin lira bir para istiyor. Önden bir avans ödemesi istiyor. Tamam, siz bu iki yüz bin lirayı veriyorsunuz ama neye binaen veriyorsunuz? Şimdi siz diyeceksiniz ki bizim aramızda bir sözleşme var. Sözleşmede biz bunu belirttik. Ya sizin kendi aranızda imzaladığınız sözleşmeyi siz vergi dairesine bile tebliğ etmiyorsunuz. Herhangi bir stopajını ödemiyorsunuz. Yani e, o adam iki yüz bin lirayı alıp eğer dürüst biri değilse kaçıp gitse e, Belki paranızı alabilirsiniz ama çok uzun bir süreçten geçersiniz. Her zaman e, işinizi sağlam kazığa bağlayın. Ne yapmanız lazım? Eğer karşınızdaki firma gerçekten profesyonel bir firmaysa siz ona iki yüz bin lira değil gerekirse dört yüz bin lira para verin. Ama adamdan bir teminat mektubu isteyin. Avans teminat mektubu. Adam eğer o dört yüz bin lirayı alır kaçarsa siz adamın verdiği teminat mektubuyla beraber bankaya gidip dört yüz bin lira paranızı alabilirsiniz. Yani kendinizi hiçbir şekilde riske atmayın. Nakit teminat mektubu. Nakit teminat mektubu da genelde ihalelerde geçici teminat mektubu yerine sizin nakit olan paranızı kuruma gidip yatırıp bunu da ihale süresince geçici olarak teminat verdiğiniz bir teminat türüdür. Teminat mektuplarının tutarları ne kadardır? Başlayalım. Birincisi geçici teminat mektubu. Geçici teminat mektubu imzaladığınız sözleşme tutarının K D V hariç yüzde üçünün teminat olarak verilmesidir. bir milyonluk bir iş yapacaksanız bir milyonluk işin yüzde üçü otuz bin lira olarak sizin bir geçici teminat mektubu vermeniz gerekiyor. Kesin teminat mektubu yüzde altıdır. bir milyonluk bir milyon artı K D V bir iş imzaladıysanız siz altmış bin liralık bir nakit teminat mektubu vermeniz gerekmektedir. Avans teminat mektubu değişkendir. Minimum yüzde beş ile on beş, yirmi, yirmi beş artık onu karşı tarafla anlaştığınız avans miktarı kadar ayarlayıp verdiğiniz bir teminat türüdür. Nakit teminat mektubu dışındaki diğer teminat mektuplarını nereden alacaksınız? Bankadan alacaksınız. Güvendiğiniz veya daha öncesinde çalıştığınız bir bankaya gidip teminat mektubu ihtiyacınız olduğunu söyleyeceksiniz. Banka tarafından da gerekli bilgi ve belgeler size verilecek. Bunları doldurup bankaya ilettiğinizde e, size sizin teminat mektubu alım süreçleriniz başlamış olacak. Bu süreçte banka sizden ihalenin ve teklifinizin detaylarını isteyebilir. Elbette ki teminat mektubu alabilmeniz için bankada bir limitiniz olması gerekiyor. Ee, yani ya bir konutunuzu ipotek verirsiniz, ya aracınızı ipotek verirsiniz, ya nakit olarak bir para yatırırsınız, karşılığında bir mektup alırsınız. Ama bankada belirli limitleriniz olması gerekiyor. Banka kimsenin kara kaşına, kara gözüne al sana elli bin lira teminat mektubu, al sana üç yüz bin lira teminat mektubu demiyor. Aslında teminat mektubu da bir paradır. Yani e, bazı firmalar, yükleniciler, büyük firmalar e, alt yüklenicilerinden aldığı teminat mektuplarını bankaya iletip bu teminat mektuplarını da teminat göstererek bir kredi kullanıyor. Yani aslında teminat mektup, mektup demeyin, aslında bu bir paradır. Aynı çek gibi, aynı bildiğiniz iki yüz lira, üç yüz lira bank, banknot gibi bir paradır aslında. Bir paranın karşılığıdır. Banka sizden gerekli teminatı ve evrakları aldıktan sonra teminat mektubunu hazırlar. Siz isterseniz fiziki olarak da bu teminat mektubunu alabilirsiniz. E-Kapı üzerinden sisteme de direkt işleyebiliyor. Çünkü bankaların sistemi e, kamu ihale platformunun e, sistemindeki takas, Takasbank'la entegre şekilde çalışıyor. Siz istediğiniz anda e, bankada eğer teminat mektubunuz onaylanırsa e, direkt e-Kapı üzerinden sistemde zaten bu teminat mektubunuz gözüküyor.
Teminat mektubu alırken e, nelere dikkat etmeniz lazım? Biraz da bunlardan bahsedelim. Burada en önemlisi geçerlilik süresidir. Siz eğer bir ihaleye giriyorsanız veya da bir firmayla bir anlaşma yapıyorsanız buradaki süreyi belirtmeniz lazım. Siz adamla üç aylık bir anlaşma yapıyorsanız iki aylık da veremezsiniz, dört aylık da veremezsiniz. Tam üç aylık vermeniz gerekiyor. Ya da ihalede kesin teminat mektubu süresi, geçici teminat mektubu süresi mutlaka belirtilir. Bu sürelere çok dikkat etmeniz lazım. E, aksi takdirde teminat mektuplarınız kabul görmeyip tekrardan yenilenmesi istenebilir. Bu da sizin için ciddi bir zaman kaybıdır. Bankadan teminat mektubunu almadan önce sizin e, bankaya ilettiğiniz bilgi ve belgeleri tekrardan kontrol edin. Orada ihalenin adı, ihale numarası veya teminat mektubu vereceğiniz firmanın ünvanı, kurumun ünvanı yanlış olabilir. Tutar yanlış olabilir. E, hesaplarken işte yüzde üçü, yüzde beşi küsuratı küsuratını hesaplayın. Çok az bir miktarda işte yüz lira, iki yüz lira, bin lira neyse fazla da verebilirsiniz. E, bu rakamlar sizi batıracak rakamlar değil ama teminat mektubunuz en azından istenen tutardan az olmamış olur. Son olarak şundan bahsedeyim. Evet, tabii ki de yaptıklarımız yapacağımızın teminatı. Tabii ki de aynesi iştir kişinin lafına bakılmaz. Ama teminat mektubu sizin ticaretinizi ciddi anlamda rahatlatacaktır. O yüzden bu konuya tümüyle hakim olmanız önemlidir. Ee, her şey için teşekkür ederiz. Zaman ayırdığınız için. Ee, böyle videolar gelmesini istiyorsanız da mutlaka bize yorumlarda belirtirseniz memnun oluruz. Ya da çekmemizi istediğiniz başka videolar var ise onları da belirtin. Ee, mutlaka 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 <laughs> takıldı gene. <laughs> Neyse canım, canlı yayın kazası da diyemiyorum. <laughs> Neyse, hadi görüşürüz. İkinci video, ikinci videonun bir, ikinci videonun birinci şeysi. Minik teminat mektubu nedir?
Bilmiyorum abi. Bunu
<laughs> Elimi kapat. Açar.